Taksim'i kana bulayan terörist hain saldırıdan on saat sonra özel harekat ekibinin operasyonuyla yakalandı. Baskın anı polis kamerası tarafından saniye saniye görüntülendi. P K K'dan istihbarat eğitimi aldığını söyleyen terörist her şeyi itiraf etti. İçişleri Bakanı Soylu operasyona ilişkin başka önemli ayrıntılar da verdi.
Eğer yakalamasaydık bugün Yunanistan'a kaçıracaklardı.
Bombayı pazar gezmesine çıkan kalabalığın arasına bırakıp kaçtı. Saklandığı evde kıskıvrak yakalandı.
Hain saldırıdan saatler sonra kadın terörist bu evde kıskıvrak yakalanıyor.
P K K'lı cani bombayı bıraktıktan sonra kaçarken kameraya takıldı.
Daha önce Esenler'de bir atölyede Kobani'den gelen bir telefonla muhafaza edildi. Patlattıktan sonra yine Esenler'e gitti.
Ekipler hemen harekete geçti. Tam bin iki yüz güvenlik kamerası izlendi, bağlantılı olduğu yirmi bir adres tespit edildi. Gece saatlerinde özel harekat ekipleri belirlenen adreslere operasyon üstüne operasyon yaptı. kırk altı kişi gözaltına alındı. Ancak içlerinde bombayı bırakan terörist yoktu. Küçükçekmece'ye götürüldüğü tespit edildi.
İstanbul polisi kadın teröristi bulabilmek için yirmiden fazla adrese baskın yaptı ve en sonunda da özel harekat polisleri Küçükçekmece'deki işte bu adrese geldi. Terörist içerideydi.
Ekipler evi bastı, terörist yakalandı. Teröristin bombayı bırakırken giydiği kamuflaj kıyafetle tabanca ve mermiler ele geçirildi.
Terörist polisleri görür görmez paniğe kapılıyor. Hemen kaldığı odanın bu noktasındaki kapının camını kırıyor ve balkondan atlamaya çalışırken polisler tarafından kıskıvrak yakalanıyor.
Oturuyorlar, yemek yiyorlar, çay içiyor. Sonra geliyor burada yarım saat, bir saat gibi yatıyor. Polisler kapıyı çalırken camı kırıyor, kaçmaya çalışıyor, atlamaya çalışıyordu. Sonra direkt babam kapıyı açıyor, polisler söylüyor, kaçıyor.
Teröristin saklandığı evde yaşayan aile olayla ilgilerinin olmadığını iddia etti. Komşularının ricası üzerine teröristi evlerinde misafir ettiklerini söylediler.
Biz hiçbir şeyden haberimiz yok yani. Biz hiçbir şey bilmiyorduk. Biz sandık onun bir şeyi oluyor yani, misafirliğe gelmişler çay içmeye.
Para falan veriyorlar mı size?
Yok yok, hiç hiç vermediler.
Ahlam Albasir isimli Suriye uyruklu terörist sorgusunda bombayı bıraktığını itiraf etti. P K K P Y D terör örgütü tarafından özel istihbarat elemanı olarak yetiştirilen kadın terörist, Afrin İdlib üzerinden Türkiye'ye eylem yapmak için kaçak yollarla giriş yaptığı öğrenildi. İçişleri Bakanı Soylu soruşturmaya ilişkin önemli ayrıntılar paylaştı. Teröristin Yunanistan'a kaçırılıp infaz edileceğini açıkladı. Öldürün talimatını veren teröristin de yakalandığını duyurdu.
E, teknik dinlemede çok açık bir şekilde terör örgütünün talimatı teröristin öldürülmesine yönelik. Ya kattan atın ya kanala atın diye bir talimatı var net bir şekilde. Ve e, bu konuda teröristi öldürüp E, tüm network'ü çözmemizi engelleyecek ve olayın ardıl sebeplerini çözmemizi engelleyecek bir plan hazırlığı apaçık ortada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.